Herkese selamlar. Ben Mehdi, Matematik Köşesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıfırdan matematik derslerimizin bir sonraki dersiyle ben karşınızdayım. Ve bu dersimizde artık biz basit denklemleri işleyeceğiz. Ve basit denklemleri nasıl çözeceğini hep birlikte öğreneceğiz. Eğer ki bu tür derslerimizi kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve bir de videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı da unutmayınız. Şimdi hazırsanız dersimize geçelim hemen. Evet, şimdi ilk yapmamız gereken şey denklem çözmenin ne olduğunu anlamak. Denklem nedir, nasıl çözülür? Onu hemen bakacağız. Şimdi hemen tahtamıza bakıyoruz. Evet, denklem çözmenin tanımı bir ifadede geçen x, y, a, b gibi harflerin sayısal değerlerini bulma işlemine denklem çözme denir. Şimdi şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Geçen dersi hatırlayalım. Biz geçen dersimizde harfli ifadeleri işledik. Örneğiniz dört x artı iki bir harfli ifadedir. Ya da ne bileyim iki x kare bir harfli ifadedir. Denklem olabilmesi için o harfli ifadenin yanında bir de eşitlik ve o eşitliğin diğer tarafında sayı ya da harfli ifade olması gerekiyor. Yani dört x artı iki bir denklem değildir asla. Ama dört x artı iki eşittir sıfır bir denklemdir. Ve biz e, şimdi birkaç aşamayla işte basit e, denklemleri çözme nasıl olur? İşte onların aşamalarını hem örnek vererek hem anlatarak size açıklayacağım. Evet, şimdi basit denklemlere ilk örneğimiz şu şekilde olabilir ki bir tane harf olacaktır. Artı ya da eksi olur. Yani toplama ya da çıkarma işleminde yanında bir sayı. Dediğimiz gibi denklem olabilmesi için eşitlik olacak ve eşitliğin diğer tarafında bir sayı olacaktır. Bu e, en basit denklem örneğidir. Şimdi bu tür denklemleri nasıl çözmemiz gerekiyor onu bakalım hemen. Evet, bu tür e, denklemlerimiz bilinmeyeni yalnız bırakılması yöntemiyle nasıl e, yapılır? Şimdi bu e, yöntemle önemli bir notu var. Artılar eşitliğin diğer tarafına eksi olarak, eksiler ise artı şeklinde geçerler. Ne demek istediğimizi şimdi üç tane örneğimizden bakalım hemen. X artı üç eşittir on dedik. Dedik ki en basit örnek bir harf olacak. Artı ya da e, eksi olarak yanında bir sayı, eşitlik denklem olabilmesi için ve onun yanında bir sayı. Notumuzda diyor ki artılar eşitliğin diğer tarafına. Şimdi bu denklemi çözebilmemiz için biz buradaki bilinmeyen yani x'i yalnız bırakması, yalnız bırakmamız gerekiyor. Dolayısıyla üçü diğer tarafa atmamız gerekiyor. üçe sen diğer tarafa git kardeşim dememiz gerekiyor. Şimdi üçün e, işaretini artı. Dedik ki artılar eşitliğin diğer tarafına eksi olarak. Yani işlemimiz şu şekilde olmuş. Öyle x'i yalnız bıraktık. Eşitliğimizi koyduk çünkü üç diğer tarafa gitti. Onu aynen yazdık.
üçün işareti artıydı. Dolayısıyla x e, eksiye dönüştü ve üçü aynen yazdık. Şimdi devam edelim o işlemi, e, yani x'in değerini bulmak için. Şunu şuraya yazmayalım şimdi, diğer örnek e, olmaz. Devam edelim şöyle. X dedik, eşittir dedik. on eksi üçten de yedi çıktı ve bu denklemimizde x'imizin yedi olduğunu öğrendik. Şimdi bir sonraki e, örneğimize geçelim hemen. X eksi altı eşittir on dört. Arada toplama işlemi vardı bir önceki örneğimize. Bu örnekte çıkarma işlemi vardı. Şimdi bunu nasıl yapacağız? X'i ya da bilinmeyeni, bilinmeyen dediğimiz e, harfler oluyor. X'i yalnız bırakmamız gerekiyor. Dolayısıyla e, altıyı diğer tarafa atacağız ama altın işareti eksi olduğu için e, diğer tarafa artı şeklinde geçecek. Şimdi yazalım hemen. X dedik, eşittir yazdık sayıyı diğer tarafa attığımız için. Eksi altı diğer tarafa artı altı olarak geçecek. Dolayısıyla on dördü aynen yazdık. Artı altı dedik. Şimdi devam edelim ve şuradaki toplama işlemini hemen çözelim. X'i aynen yazarız. Eşittir deriz. on dört artı altıdan da yirmi gelir. Ve ikinci örneğimizdeki x'imizin değeri yirmi olduğunu gösterdik şu şekilde. Üçüncü örneğimize baktığımızda a artı yedi eksi üç eşittir e, dört vardır. Gördüğünüz gibi bilinmeyenin yanında, yani harfimizin a'nın yanında iki tane sayı var ve iki tane farklı. Biri toplama, biri çıkarma, yani biri artı biri eksi. Onu ne yapmamız gerekiyor? Her ikisini de işaretlerini değiştirerek atabilirsiniz ama gerek yok ona. İlk şuradaki bir e, çıkarma ya da toplama işlemi bir halledelim. Bakalım ne olacak oradaki sayı? Yani A'nın yerinde bir tek sayı kalsın. Ondan sonra o sayıyı da diğer tarafa atalım. Dolayısıyla A'yı aynen yazdık. Şuraya yapalım. Artı yedi eksi üç. İki zıt işaretli e, tam sayıların toplaması. Büyük sayıdan küçük sayı çıktı. yedi eksi üçten dört gelir. yedinin işareti artı olduğu için artı gelmiş oldu ve eşittir aynen yazdık. dördü de aşağı indirdik. Dolayısıyla bizim e, işlemi yaptığımızda A artı dört eşittir dörde dönüştü. Şimdi ilk örneğimize benzedi. Bu A artı dört dediğimiz dört, A'yı yalnız bırakmak için dördü diğer tarafa atmamız gerekiyor. dördün de işareti pozitif olduğu için diğer tarafa eksi olarak geçer. Yani A eşittir dördü aynen yazarız şuradaki dördü. Bu dört de eksi olarak geçtiği için eksi dört olmuş oluyor. Ve bu işlemi yaptığımızda dörtten dört çıktı. A'mız burada sıfır değerini alır arkadaşlar. Şimdi bir sonraki e, örneklerimize geçelim. Az önce çözdüğümüz ve öğrendiğimiz bir denklem tipi, gördüğünüz gibi x'in ya da harfin ya da bilinmeyenin daha doğrusu e, hiçbir katsayısı yoktu. Daha doğrusu bir toplam ve iş, e, çıkarma işlemine girmişti. Şimdi e, şunu söylemek istiyorum ben size. Denklem çözümü bir cümlede biz aslında bilinmeyeni yalnız bırakılarak çözüldüğünü gösterebiliriz. Yani birisi size sorarsa denklem nasıl çözülür? Siz diyeceksiniz ki arkadaşım o e, denklemde eğer ki harf ya da bilinmeyen varsa onu yalnız bırak ve onun karşısında, yani eşitliğin karşısında hangi sayı bulursan o denklem çözmüştür. Şimdi bu aşamada biz şuna bakacağız. Eğer ki bilinmeyenin katsayısı ya da doğrusu bir bilinmeyen bir sayı çarpıldıysa O bilinmeyeni nasıl ondan kurtaracağız? Ona bakacağız hemen. Şimdi tahtamıza bakalım. Evet, eşitliğin her iki tarafı bilinmeyenin katsayısına bölünerek bilinmeyen yalnız bırakılarak bulunur. Dedik ya, denklemin asıl amacı bilinmeyeni yalnız bırakmaktır. Şimdi bakalım örneklerimize. Bu e, durumu ben daha iyi bir şekilde anlatacağım size. iki K eşittir on. Şimdi biz az önce burada artı eksi işaretleri vardı ve dedik ki artılar karşı tarafa eksi olarak, eksiler de artı şeklinde geçerler. Okey, ama burada artı eksi yok. Direkt iki sayısı bizim bilinmeyenimizi çarpılmış. Şimdi bize diyor ki eşitliğin her iki tarafı, yani eşitliğin sol ve sağ tarafı bilinmeyenin katsayısına bölünerek. Bilinmeyenin katsayısını biz katsayısını geçen dersimizde öğrenmiştik. iki burada. Yani her iki tarafı sen ikiye böl. Tamam. Bilinmeyen yalnız bırakılarak bulunur. Şimdi eğer ki biz burayı ikiye bölersek şu, şuradaki ikiler gider mi? Gider. Yani K burada yalnız kalır mı? Kalır. Şimdi on bölü ikiden de beş gelmiş oluyor. Dolayısıyla cevabımız beş olmuş oluyor. Bir sonraki örneğimize hemen bakalım şurada. üç A artı iki eşittir on dört. Şimdi biz dedik ki işlem önce ya çarpma öncedir. Dolayısıyla ben buraya geleyim hepsini üçe böleyim. Hayır, olmaz. İlk e, denklem çözmede e, yani denklem çözmenin aşamasına göre ilk toplama ve çıkarma işlemleri varsa onları halledeceğiz. Yani A eğer ki ya da bilinmeyen eğer ki bir toplama ve çıkarma işlemi başka bir sayıya bağlıysa o sayıdan hemen kurtulmamız gerekiyor ve o sayıyı diğer tarafa atmamız gerekiyor. Şimdi bakalım bu örneğimize. üç A artı iki eşittir on dört dedik. üç A artı iki hemen diğer tarafa attık. Baktık artıdan kurtulmamız gerekiyor. üç A'yı yazdık. Artı iki eksi iki olarak gider. Eşitliğimizi yazdık. on dört eksi iki olmuş oldu. Devam edelim bu tarafa. üç A eşittir dedik. Ee, on dört eksi ikiden on iki gelir. Şimdi bizim e, yani aslında katsayılı e, denklemimize geçti. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Her iki tarafı eşitliğin her iki tarafını bilinmeyenin katsayısına, burada A'nın katsayısı ne? üç. Dolayısıyla her iki tarafı ben üçe böleceğim. Şurası gitti, şurası gitti. A yalnız kaldı yine. A'yı tek başına yazdık çünkü denklemimizi çözmemiz gerektiği için, yani denklemi çözmek istiyorsak A yalnız kalacaktır. on iki bölü üçten de dört gelir. Ya burası aslında yani hep tam çıkmayabilir. Orada eğer ki bir kesirli sayı çıkarsa da cevap odur. Yani A'nın yerine o yazılması gerekiyor. Ama bizim burada tam çıkıyor. Ve e, buradan da gördük ki A eşittir dört oluyor ve cevabımız dört olmuş oluyor. Şimdi biz denklemin içerisindeki bilinmeyenimizi eğer ki toplama ve çıkarma işlemleri varsa nasıl yalnız bırakacağımızı öğrendik. Çarpma işleminde de aynı şekilde nasıl yalnız bırakacağımızı öğrendik. Sıra geldi bölme işlemine. Şimdi eğer ki bizim bilinmeyen bir bölme işlemine girdiyse onu nasıl yalnız bırakacağız? Ona hemen bakalım.
Evet, okuyalım. Bilinmeyenin paydasında sayı varsa, yani bir bölme işlemine girdiyse çarpma yapılır. Bölme işleminin tersi yapılır yani. Bakalım örneklerimize hemen. X bölü dört eşittir altı. Şimdi x'in yanında bir artı eksi yok. Dolayısıyla toplama çıkarma yoktur burada. Katsayısında da hiçbir şey yok. Burada gizli bir vardır. O da yazmasak da olur. Ama paydasında bir sayı vardır. O da yani bölme şeklinde dörttür. Dolayısıyla biz ne diyor? Payda, e, paydasında sayı varsa çarpma yapılır. E nasıl çarpma yapılır? Tabii ki eşitliğin her iki tarafına çarpma yapılır. Hangi sayıya çarpacağız? Paydasındaki sayıya çarpacağız biz her iki tarafı. Yani şurayı dört ile çarpacağız. Şu tarafı da dört ile çarpacağız. Dolayısıyla şu dörtler gider. Şuradaki x'imiz bakın özgür kaldı. Yani yalnız kaldı. altı çarpı dörtten de yirmi dört çıktı ve bizim asıl istediğimiz şey yani e, denklemimizi çözmüş olduk. Bir sonraki örneğimize hemen bakalım. iki y bölü üç eşittir altı. Dedik ya paydasındaki sayıya eşitliğin her iki tarafını bölmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu tarafı üç ile çarptık, bu tarafı da üç ile çarptık. Şuradaki üçler gitti. Zaten amaç o. Buradaki üçü götürmek için ee, çarparız burada. Burada iki y eşittir altı kere üçten de on sekiz geldi. Şimdi bitti mi? Hayır tabii ki. Bilinmeyen paydasındaki sayıdan kurtuldu ama katsayısındaki sayı var. Yani orada bir çarpma işlemi vardı. Biz az önce öğrendik ki çarpma işlemi varsa e, o bilinmeyenin katsayısındaki sayı eşitliğin her iki tarafında bölünür. Yani burası bölü iki dedik, burasına bölü iki dedik. Şimdi y işte yalnız kaldı. Yani bizim bilinmeyen yalnız kaldı. Dolayısıyla on sekiz bölü ikiden de dokuz gelmiş oldu. Ve biz e, bu örneğimizi bu şekilde çözmüş olduk. Az önce öğrendiğimiz e, çarpma işlemindeyken bilinmeyeni yalnız bırakmak ve e, bölme işlemindeyken bilme, e, bilinmeyeni yalnız bırakmak e, ile ilgili işlemiyle ilgili bir notumuz var. Hemen ona bakalım. Evet, notumuza baktığımızda bilinmeyenin paydasındaki sayıya ve katsayısına toplama ve çıkarma işlemi yapılmadan işlem yapılamaz. Az önce çarpma işleminde e, bilinmeyeni nasıl yalnız bırakacağımızı da gösterdim ben bunu size anlattım. Şimdi bunun e, not olarak karşımıza çıktı. Örneğimize bakalım hemen. B artı, B bölü iki artı üç eşittir yirmi üç örneğimize baktığımız gibi burada e, B'nin e, paydasındaki sayı iki. Yani biz şu üçü atmadan şunu diyemeyiz. Her tarafı ikiye çarpalım ve devam edelim. Bu yanlıştır. Çünkü burada artı üç vardır. Onu diğer tarafa atmamız gerekiyor. Bu ancak bir zaman olur. Şuna çok dikkat edin. Çok önemlidir. Eğer ki iki ortak payda olsaydı, yani şu şekilde olmuş olsaydı B artı üç bölü iki eşittir yirmi üç olsaydı o zaman ilk yapmanız gereken her iki tarafı iki ile çarpmak. Çünkü siz buradaki payda sayısı, paydadaki sayıdan kurtulamadığınız sürece B artı üç işlemini yapamazsınız. Ama burada gördüğünüz gibi iki sadece B'nin paydasındaki sayıdır. Yani sadece bilinmeyenin paydasındaki sayı olduğu için e, artı üç dolayısıyla özgür, özgür bir sayı. Yani onunla ilgili işlem yapabiliriz. Dolayısıyla hemen ondan kurtulmamız gerekiyor. Şimdi denklemi çözelim.
Şuradaki artı üçten kurtulmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi artı olduğu için diğer tarafı eksi olarak çıkar. B dedik e, bölü iki eşittir yirmi üç eksi üçten yirmi gelir biliyorsunuz. Şimdi işte biz oradaki ikiden kurtulabiliriz. Yani o da nasıl olur? Her iki tarafı iki ile çarparak. Dolayısıyla iki çarpı iki dedik. Ben burayı sileyim, kafa karıştırmasın. Hemen devam edelim. Ee, burada çarpı iki dedik. Bu tarafı da çarpı ikide ikiler gitti. B yalnız kaldı. Dolayısıyla eşittir dedik. yirmi çarpı ikiden kırk gelmiş oluyor. Bizim e, cevabımız kırktır. Evet, şimdi denklem örneklerimizi biraz daha zorlaştıracağız. Nasıl yani? Az önceki çözdüğümüz denklemlerde gördüğünüz gibi sadece eşitliğin bir tarafında e, harf vardı ya da daha doğrusu bilinmeyen vardı. Şimdi eğer ki her iki tarafta, yani eşitliğin her iki tarafında da hem harf hem sayı varsa onu nasıl yapmamız gerekiyor, ona hemen bakalım. Denklem çözülürken eğer ki eşitliğin her iki tarafında sayı ve harf ya da bilinmeyen var ise harfler bir tarafta, sayılar bir tarafta toplanır. Şimdi örneklerimize bakalım hemen. iki x artı üç eşittir x eksi bir. Dedik ki eğer her iki tarafta hem sayı ve bilinmeyen varsa bilinmeyenler bir tarafta, sayılar bir tarafta toplanır. Ee, biliyorsunuz artı çıkar artı ve eksi işlemlerinde de anlamış, yani öğrenmiştik. Artı eksi olarak geçecek, eksi artı olarak geçecek. Şimdi ben e, bilinmeyen, yani x'i bu tarafta toplayacağım, eşitliğin sol tarafında, eşitliğin sağ tarafındaki sayıları toplayacağım ve bu şekilde çözmüş olacağız. Burada biliyorsunuz x artı değerindedir. Ee, yazmadığımız için pozitiftir. Dolayısıyla bu tarafa geldiğinde eksi olarak geçer. Yani iki x'i aynen yazarız. Eksi x olmuş oluyor. Eşitliği yazdık. Burada artı üç yazmışız. Artı diğer tarafa geçerken eksi olarak geçer. Yani dolayısıyla eksi bir eksi dört olmuş oluyor. Şimdi iki tane eksimiz var. Bir x'i e, çıkaracağız ondan. Dolayısıyla x kalmış oluyor. Eşittir dedik. Biliyorsunuz iki negatif tam sayının e, toplamıdır aslında. Eksi bir artı eksi dört de diyebiliriz buna. Dolayısıyla eksi beş gelir. Gördüğünüz gibi x yalnız kaldı ve onun karşısındaki sayı eksi beş, eksi beş olduğu için x'in değeri eksi beştir. Şimdi hemen e, diğer örneğimize bakalım. üç a ek, e, eksi yedi eşittir a artı bir. Şimdi e, ilk olarak yine e, harfleri sol tarafta toplayalım. Sayıları sağ tarafta. A artı olduğu için bu tarafta yine eksi olarak gelir. Dolayısıyla üç a eksi a olmuş oldu. Eşittir yazdık. Eksi yedi artı şeklinde geçer. Eksi olduğu için eşitliğin diğer tarafına. Dolayısıyla bir artı yedi olmuş oldu eşitliğin sağ tarafı. Şimdi bakalım üç tane a var. Eksi bir tane a. iki tane a kaldı. Eşittir dedik. bir artı yediden sekiz gelmiş oldu. Bitti mi bizim e, denklemimiz? Tabii ki de bitmedi. Şöyle devam edelim.
Ee, gör, çarpma işleminde gördük ya, e, biz eğer ki bilinmeyeni yalnız bırakmak istiyorsak onun sayısına e, her tarafı böleceğiz. Dolayısıyla bölü iki dedik, şu tarafı da bölü iki dedik. A yalnız kaldı, yani şuradaki ikiler gitti. sekiz bölü ikiden de dört gelmiş oldu ve bizim cevabımız dört olmuş oldu. Evet, şimdiki konumuz denklemin kökü ve denklemin çözüm kümesidir. Ee, şimdi biz denklemin kökü nedir ee, onu öğreneceğiz. Bir de denklem çözülürken çözüm kümesi nasıl bulunur ona bakalım hemen. Evet, denklemdeki bilinmeyenin sayısal değerine denklemin kökü denir. Şimdi az önce çözmüştük bayağı bir örnekler. İşte e, x eşittir iki çıkıyordu. Oradaki denklemin kökü bizim iki olmuş oluyor. Örneklerde bunu göstereceğiz. Şimdi e, bir örneğimiz var. Onu bakalım hemen. üç x eksi altı eşittir x e, çarpı parantez içerisinde iki artı üç eksi e, sekiz Ç K kaçtır? Ç K burada çözüm kümesinin kısaltması, o kafanızı karıştırmasın arkadaşlar lütfen. Şimdi bizim buraya baktığımızda şu tarafta bir şey yapamayız, yapabiliriz ama bu tarafta bir dağılma işlemi vardı. Yani parantezli bir işlem vardı. Bunu geçen derslerimizde öğrenmiştik. Onu bir halletmemiz gerekiyor ilk önce. Yazalım şimdi üç x eksi altı eşittir. Ee, ilk parantezin içini halledelim. iki artı beş, e, üçten beş gelir. Dolayısıyla x çarpı beş olmuş oluyor. Eksi sekiz. Ee, devam edelim. Şuradaki beş aslında x'in katsayısıdır. Yani x ile eğer ki bir sayı çarpılırsa o sayı katsayısı olmuş oluyor. O eğer ki sol tarafta şu an, pardon sağ tarafta yazdığımızda kafanızı karıştırmasın. O nasıl oldu falan demeyelim. Şimdi bakalım denklemimize. Her iki tarafta da hem harfimiz var hem sayımız var. Onu da görmüştük ya, harfler bir tarafa, sayılar bir tarafta toplanır. Dolayısıyla şuradaki üç x e, şu tarafa giderse burada pozitif çıkabileceği için e, üç x'i diğer tarafa dağıtmak istiyorum ben. Eşitliği aynen yazdık. üç x pozitiftir. Diğer tarafa geçince negatif olmuş oluyor. Dolayısıyla beş x eksi üç x olmuş oldu. Şuradaki eksi sekiz bu tarafa geldiğinde artı olmuş oluyor. Dolayısıyla artı eksi altı artı sekiz olmuş oluyor. Devam edelim şöyle. Eksi altı artı sekiz. İki tane zıt işaretli tam sayıların toplamı. Dolayısıyla büyük sayıdan küçük sayı çıktı. sekiz eksi altı dediğimizde iki. sekizin işareti pozitif olduğu için e, burada bir şey yazmasak da ikinin pozitif olduğunu göreceğiz zaten. Yani görüyoruz zaten. beş x eksi üç x'ten beş tane x vardı. üç tane x çıktı. iki x kalmış oldu. Şimdi denklemimiz hala çözülmedi. Çünkü bizim bir katsayımız var ve o katsayıdan kurtulmamız gerekiyor. Onda dedik ki eğer ki katsayı varsa bilinmeyenin yanında her eşitliğin her iki tarafı da o katsayıya bölünür. Yani şurası da bölü iki deriz, bu tarafı da bölü iki deriz. Oradan da ikiler şöyle gitti. E, x'i aynen yazarız artık yalnız kaldığı için iki bölü ikiden de bir gelmiş oldu ve bizim cevabımız bir olmuş oldu. Evet, şimdi bakalım Burada denklemin kökü birdir. Çünkü dedik ki bilinmeyenin sayısal değeri neyse o denklemin kökü olmuş oluyor. Çözüm kümesi nasıl gösterilir? Ç K deriz arkadaşlar, kısaltması eşittir. Şöyle iki tane parantez yazarız ve hangi sayı varsa, yani e, denklemin kökü kaç tane varsa onu da içine yazmış oluruz. Bu da bu şekilde denklemin çözüm kümesini de gösterebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bu dersimizde biz denklem nasıl çözülür onu öğrendik ve denklemin aşamalarıyla ilk basit denklem örnekleriyle sonra zorlaştırarak nasıl çözülür onu öğrendik. Ee, her dersimizde olduğu gibi konu bittikten sonra soru çözümü videosu gelecek. Bu konuyla ilgili, yani basit denklemler e, çözümü konusuyla ilgili yine soru çözümü e, videosu gelecek. Eğer ki kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayınız ve dersimiz faydalı olmuşsa like atmayı da unutmayınız. Bir sonraki dersimiz kadar kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.